Mamo, biz Duru'yu çok mu sıktık? Yani hiç böyle hastalık numarası falan yapmazdı daha önceden. Ha?
O konuda babamın kararı neyse o Nurcan. Gevşeyemem.
Haklısın.
Nurcan. Ya ben şu adaylık meselesine konsantre olamıyorum ya. Evdeki kararsız oylar bile abime gidiyor. Bir şey söyle, ne yapayım, bir şey düşün. Muhtarlığı soktun kafama, ondan sonra hiç ilgilenmiyorsun.
Aşkım nasıl ilgileneyim? Su bardağında kahve içiyorum resmen. Ay ben bu hallere düşecek kadın mıydım? Pişt, pişt. Ercan! Ercan! Tut şunu, tut. Ercan! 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 Ercan iyi misin? İyi misin? Bir şeyin var mı?
Abla yeter.
İyi misin? Kim bilir o kadın sana neler yaptı? Ha?
Asıl yapacakları ileride abla.
Veli'ye bak ya. Ercan gitti dedi. Adam hala burada, hala burada.
Anlat. Neler oluyor?
Abla, Meryem her şeyi biliyor. Eğer sevgimi ispat edersem beni affedecek ve evleneceğiz. Ama edemezsem işte o zaman çok kötü günler bizi bekliyor.
Mahvedeceksin bizi. Kadının sinirini daha fazla zıplatma. Meryem'i bizden uzak tut. Şu tipini de değiştir. Hayvan derisi gibi kokuyorsun.
Aşk olsun enişte. O benim kendi derim.
Üf, tamam tamam. Bak Ercan, evlenmek falan yok. Sen sevgini ispat et. Meryem'i de kızdırma daha fazla. Sonrasına bakarız.
Peki, siz nasıl isterseniz. Fakat karşı konulamaz cazibemin yanında şu anda üzerimde karşı konulur bir koku var. Yani kendime çeki düzen vermem için sizin pamuk ellerinizi cebe atıp beni finanse etmeniz gerekiyor.
Sercan. Ay al deste al. Aşkım.
Ne?
Aferin kayıp ergenlik. Baba açmadın değil mi kutuyu? Neyse zaten peşin söylediydim kötüyü. Baba selamlar, kaçıyorum kaç.
İnsan bir öğle yemeğine davet eder ya. Gerçi yedim ama öğlenler mi uzadı nedir? Guruldamaya başladı.
Nalet gelsin şeytana ya. Neden bütün aksilikler çok aksi? Ya şu an Bebetom'a yeni bir klip çekmemek için kendimi zor dizginliyorum he.
Ya ben Duru'yu çok özledim.
He? Ot yeşillendi. Demek sen de bizim gibi insan bebesisin.
Kız var ya, görüşmemiz kolay değil ama biz imkansızlaştırıyoruz. Daha doğal olmalı ki kimse şüphelenmesin.
Hayır Velik. Doğal yolların hepsi tıkalı. Ya içimde öylesine hasret biriktirdim ki. Öylesine yoğun ki şu anda. Hani beni helikopterden aşağıya atsalar hasretim paraşüt kimin açılır. Güvenle inerim yere.
Bize birinin yardım etmesi lazım ama kimin?